Polise yakalanmamak için iki hırsız kamyonun brandasının altına saklandı. Ama kamyon tam yola çıkmak üzereyken polis tarafından durduruldu. Memur şoföre arka kapıyı açmasını emretti. Bunu duyunca iki hırsız da paniğe kapıldı. Şoför kapıyı açmak üzereyken hırsızlardan birinin aklına bir fikir geldi. Ortağına vücudunu metal iskelete doğru bastırmasını işaret etti. Böylece ağırlıkları brandayı bükmeyecekti. Kapı açıldığında kamyonun arkası tamamen boş görünüyordu ve dışarıdan branda düz ve normal duruyordu. Şoför kapıyı kapatınca ikisi de rahatladı. Ama biraz hareket ettiklerinde brandanın da hafifçe hareket etmesi bir polis memurunun dikkatini çekti. Memur kontrol etmek için yukarı tırmanmaya karar verdi. Merdivende ayak seslerini duyan hırsızlar hemen ağırlıklarını ayarladı. Vücutlarını aşağı indirip elleriyle ve ayaklarıyla brandayı yukarıdan gergin ve düzgün tutmaya çalıştılar. Polis yukarı vardığında olağan dışı bir şey bulamadı. Yine de uzun süre orada sessizce durdu. Bu da hırsızların pozisyonlarını korumak için kendilerini zorlamalarına neden oldu. Tam güçleri tükenmek üzereyken memur sonunda aşağı indi ve ikisi kıl payı yakalanmaktan kurtuldu.